İspanyol gazetecilerden bazılarının şöyle bir ifadesi var. En üzücü Vuelta diyorlar. Sizce doğru bir tabir mi bu? Yani üzücü mü kelime olarak doğrusu?
Ya 63 tane büyük tur etabı var her yıl ve hani birkaçının da protestoyla yarım kalması bence üzücü değil. Bu dünyada bunlara da gerek var. Hatta beni şu çok üzüyor. 70'lerde, 80'lerde, Anquetil döneminde vesaire çok fazla protesto vardı ve biz bisikletçileri protestocuların yanında görüyorduk. Geldiğimiz çağda bu apolitik dünyada tüm gün aptalca reels kaydırdığımız bu dünyada insanların ufak bir politikadan bile bu kadar kaçması üzücü aslında olan. Yani trajik olan bizim bu tip durumlara karşı aldığımız yeni veçe.
Vingegaard güzel de bir açıklama da yaptı mesela. Yani orada o kadar vahim şeyler oluyor ki insanların bunu protesto etme hakkı elbette var. Hatta demek ki o kadar ses çıkarmak gerekiyor ki bunu yapmaları gerekiyor. Ama onun tek dikkat çektiği konu sağlık meselesiydi. İşte iki bisikletçi hani kazalardan dolayı yarış dışı kaldığı için ama hiçbir şey Filistin'de zulmedilerek öldürülen çocuktan yaşlısına, sivil insanların hayatından daha değerli değil.
Onlar dedi ki direkt İsrail Premier Tech burada olamaz.
Tabii.
Evet.
Burada olamaz. Çünkü zaten sosyalist bir hükümet tarafından yönetiliyorlar.
Aynen.
Onun da dışında ezelden beri zaten İspanyolların sol çok güçlü olduğu bir alan. Benim gördüğüm bütün bu protestolar içinde ilk kez İsrail'in bir fail olarak ismi bu kadar zikredildi.
Net.
O
Evet.
Evet.
çok önemli. Yani dünyaya barış gelmeli. Şimdi Avrupa basında da bu var ya, BBC'yi okuyorsun sen ya da başka bir yayın kurumunu okuyorsun. Şey diyorlar. Bir insanlık dramı yaşanıyor. İşte bir şu yaşanıyor. Hani sanki ortada bir aktör yok, bir kendi kendine dram yaşanıyormuş gibi.
Hı hı.
Orada sanki kendi kendine çocuklar ölüyormuş veya yardım götürülmüyormuş gibi bir dil var.
Evet.
Burada İspanyollar şeyi söyledi. Siz bunu işliyorsunuz. Siz işliyorsanız bizim kültür alanımızda da, sportif alanımızda da olmamanız lazım. Bu kadar rahat elinizi kolunuzu sallayamamanız lazım.